Oynanış videosuz oynanış fragmanı olur mu? Ubisoft dün bunu bize gösterdi. Oluyormuş. Adı üstünde oynanış fragmanı olan bir şeyde oynanışın olmaması çok saçma değil mi sizce de? Ya oynanış fragmanı diyorsun, oynanış yok. A- oyun içi ara sahneler gösterdin tamam ama oynanış diyorsun. Oyun içi ara sahne demiyorsun. Gameplay. Game'i var. Orhun Kayaalp'in dediği gibi game'i var ama play yok. Çok saçma bir şekilde. Hadi artık gameplay fragmanlarında o bizim beklediğimiz oynanışı çok az göstermeye başladılar. Tamam. Ama bunda hiç yoktu. Niye gameplay trailer'ı yayınlayacağız dediniz siz? Ha, oyun duyuruldu. Yani geçen hafta mı ne duyurulmuştu oyun? yedi Mayıs'ı bekleyin gameplay trailer. yedi Mayıs'ı bekleyin gameplay trailer. Trailer. yedi Mayıs geldi. O ne öyle? Gameplay trailer değil. Adı sadece gameplay trailer. Trailer yalnız dünyanın en düzgün trailer deyişi de burada kanaldan. Acaba Ubisoft, hadi bakın Ubisoft'u biliyorsunuz. Bug makinesidir. A C Unity falan. Acaba fragmanda bug oldu da gameplay'leri göremedik mi? Şimdi bu soru mantıklı bir soru bence. Oynanışsız oynanış fragmanı oldu, oluyorsa bug'lu oynanış fragmanı da olur bence. Bence olabilir. Ben şu an destekliyorum bunu. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama bence gayet mantıklı. Oynanış videosuz oynanış fragmanı olabiliyorsa bug'lu da olabilir. Sonuçta Ubisoft yapıyor. Ubisoft'tan çok örneğini gördük bug'lu şeyleri. Assassin's Creed Brotherhood'da başladım işte bu ara. Canım sıkıldı ne oynasam diye. Brotherhood'da binanın içine girdim bir tane bölümde. Binanın içine girdim, sesler falan gitti. Görünmez oldum. Hayatımda hiç öyle bir bug görmemiştim. Gördüm. Eski Assassin's Creed'lere benzememesi hakkında konuşalım. Ee, Assassin's Creed Valhalla dahil son üç oyunun. Artık Assassin's Creed serisi farklı bir yöne doğru gidiyor ve bu yön eski oyuncuları tatmin etmiyor. Ya tamam, oyun güzel. Assassin's Creed, Assassin's Creed Valhalla muhteşem bir oyun olacak gibi geliyor bana. Tabii şu an, şu son oynanış fragmanı meselesini saymazsak gayet güzel gözüküyor. Fakat Assassin's Creed mi bu fragman? Bu bir Assassin's Creed oyunu mu? Bence değil. Ya Ben oyun oyunların çok değişmesine karşıyım. Bir oyun serisinin. Mesela Assassin's Creed ikiye bakın, bir de Assassin's Creed Origins'e bakın. Çok büyük farklar var. Değiştireceksen yine I P yapabilirsin bence. Bu kadar zor olmamalı. Yeni bir marka. Neden yeni bir marka diyorum? Aa, önceki markanın ekmeğini yemek oluyor bu. Önceki o markanın, önceki marka dediğim, önceki oyunların hayran kitlesine karşı gelmek oluyor. Para gözüyle bakmak oluyor. Tamam. Tüm şirketler para gözüyle bakıyor. Ama bu bildiğin hazırda bir markamız var. Onu kullanalım. Assassin's Creed mesela şimdi Viking teması meşhur. Hemen Viking teması yapalım. Sonuçta uyuyor Assassin's Creed. Animus'un kullanan kişinin kökenleri burada diyorsun, hemen oluyor. Mesela on yıl geçsin aradan, Rus tarihi çok popüler olsun, hemen orada. Çin tarihi çok popüler olsun, hemen orada yapabiliyorlar. Bunu yapabiliyorlar ama eski oyunculara saygı göstermiyorlar gibi bir durum var. Şu an sabah kalkalı daha on dakika bile olmamış olabilir. Ben hemen kayda bastım. Hatta bilgisayarı bile açmadım. Ben normalde bilgisayardan yapıyorum ses kaydımı, mikrofonu falan var. Şu an telefondan ses kaydını yapıyorum. Bu da böyle bir bilgi. A C Valhalla, yani Assassin's Creed Valhalla muhteşem bir oyun olacak olsa bile muhteşem bir Assassin's Creed olmayacaktır. Bence yani, tabii benim fikrim. Belki oyun berbat çıkacak. Ama bir Assassin's Creed oyununa benzeyecek. Göreceğiz. Ha, illa, tamam. İlla oyunu geliştirmen gerekiyor. Zaman geçtikçe oyuna yenilikler eklemen, artık eski tarzı değiştirmen gerekiyor ama en son Assassin's Creed Syndicate ile Assassin's Creed Origins arasında sadece Assassin's Creed isminin benzerliği var. Tamam da bu yenilikleri be, yavaş yavaş eklese güzel bir geçiş olabilir. Mesela şöyle diyebiliriz. FIFA'ya her sene yavaş yavaş güncelleme gelmesi gibi. İsteseler bu güncellemeleri tek yılda da yayınlarlar ama yavaş yavaş güncellemek hem onların işine geliyor hem de firma markayı aktif tutuyor. Acaba bu sene ne gelecek diye. Ubisoft bence burada bir hata yaptı. Evet, şimdi oyunu Origins'ten sonra yavaş yavaş adım adım R P G'ye çeviriyorlar. Odyssey'de hatta diyalog seçenekleri gelmişti. Bunda yetenek ağacı geliyor yanlış hatırlamıyorsam. Yok, yetenek ağacı gelmiyordu. Ama silahlarımızı geliştirebilecektik. Silahlarımızı istediğimiz gibi özelleştirebilecektik. Bunlar güzel detaylar fakat Assassin's Creed için yani ne bileyim ben Assassin's Creed'i kafa dağıtmalık, öyle fazla uğraşmalık bir oyun olarak düşünmüyorum. Yani öyle düşünüyorum, pardon.
Assassin's Creed oynamaya başladığımda öyle çok hesap yapmak istemiyorum. R P G oyunlarında daha çok hesap yaparsınız. Gerçi ben son üç oyununu da oynamadım, ne yalan söyleyeyim. Benim bilgisayarım onları açmaya. Öhö, ölür ölür bir gelir. Başka bahsetmek istediğim veya bahsetmediğim detay varsa devam edelim ses kaydına. Şu anlık yok. O zaman iyi günler, iyi geceler. Videoyu ne zaman izliyorsanız. Gündüz izliyorsanız iyi geceler. Gece izliyorsanız iyi günler ya da günaydın. Siz bilirsiniz. Seçin birini. Hoşça kalın.
I think the girls with their nails done now. Girls with their